Gece karanlığında terk edilmiş bir akıl hastanesinin kapıları gıcırdayarak açılıyor. İçerideki sessizlik korkutucu bir sır saklıyor. Duvarlar geçmişte yaşanan trajedilerin yankılarıyla dolu. Her adımda fısıldayan sesler duyuluyor. Bu sesler kaybolmuş ruhların çaresiz çığlıkları mı yoksa sadece rüzgarın oyunları mı? Merak uyandıran bu gizem kalp atışlarını hızlandırıyor. Bir köşede eski bir hastane odası beliriyor. Yataklar zamanın izlerini taşıyor. Gözler karanlıkta parlayan bir gölgeyi takip ediyor. O an bir soğuk rüzgar yüzüme çarpıyor. İçimde bir korku dalgası yükseliyor. Bu yer yalnızca geçmişin izlerini taşımıyor, aynı zamanda bilinmeyen bir şeyleri de barındırıyor. Birden bir kapı çarpıyor. Gözlerim açılıyor, nefesim kesiliyor. Ne olduğunu anlamadan içimdeki merak ve korku birbirine karışıyor. Bu gece sırlarla dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Her köşe, her gölge bizi daha derin bir bilinmeze sürüklüyor. Bu terk edilmiş akıl hastanesinin fısıldayan sırları bizi bekliyor.